Merhabalar, nasılsınız? Mısınız? Arkadaşlar o gün bugün korku oyunu günü. Arkadaşlar Randex Roblox hileleri şey yapıyorum. Yüklerken şey dedim ya. Ormanda 99 gece oyununu oynayacağız diye.
Sen bu abiyi tanıyor musun?
Ve korku oyunudur bu. Ama bakmayalım. Bence korkunç bir şey çünkü ya. 99 gün sonra mı diyor. İngilizcesi olan kişiler gelsin. İki kere başladım ama olmadı. Bakmayalım, biraz korkunçtur. İkincisi. Jumpscare yedim. Ne oldu? Bu ne? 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 He bakayım. Şiş şiş şiş. Arkadaşlar. Hey Jack, ne yapıyorsun? Merhaba, ne yapıyorsun? Nasılsın? Zaten ben normalde de zor duruyorum. Siz zaten ormanda gezelim. Arkadaşlar inşallah o canavar çıkmaz. 99 geceyi de hızlıca bitirmek istiyorum ben çünkü canavarsız. Ya ben her gün böyle kalırsa yanıyorum. Şu şopa bir gidelim ya. Çık arabadan, çık. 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 Çıkmıyor. Çıktı. Bunu bilenler diyecek ki senin kafana. Erkek işte ya.
Ama hiçbir şey yemedin, açsın.
Tamam mıstığı yeme, ben seninkini yerim abi.
Lan çağıramıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Açtım. Oha. Oyun kasıyor.
Geldi şu aşağı mıstığı şuraya.
Geçtim. Geçtim. Bir şey göremiyorum. Siz inşallah görüyorsunuz. Şurada şey var ki, balta var.
Niye katmadın mısın? Fıstık Niye içmedin anneciğim ya?
istemiyorum dedi.
Şuradan reklam izliyorum arkadaşlar. 30 saniye için çok özür dilerim. Bu arada siz atlayabilirsiniz. Atlayabilirsiniz, atlayın.
Bu arabayı hemen satacağım da değerinde nasıl satacağız ki?
Tam 90
Gir arabam.com'a, bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran hemen cebine gelsin.
Sizin arada reklamları oraya geçemiyorsunuz.
Arabam.com'a değerinde Trink sat.
İşte o beni üzdü.
Hiçbir şey göremiyorum. Lan. Tövbe estağfurullah. Baltamı aldım. <laughs> Lan.
Şişi mi?
Lan.
Kolaya.
Lan. Canavarı varken gördüm az önce. Arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz gergin. Ha, önümüzde şey varmış. Şak şak. Nasıl oluyor?
Böyle tabağa doğrayayım anne.
Puf. Nasıl dur?
Bak Alperen abin de oturmuş ki yanına otur beraber yiyin.
Boş ver ya Menge, biz orada bölüşü geldik. Kafana göre.
Lan. Arkadaşlar o ne? Bir yerde wood gibi bir şey gördük, evet.
Al bunu da.
Ha.
Gel oraya.
Ha, shop ne işe yarıyor? Aksediyor.
<clears throat> Dur ben önden ineyim yine. Efendim oğlum.
Ya anne.
Nereye doğru?
Aa.
Gel yanımda.
Ha. Bana kahya izliyor, kahya izliyor kendini arkadaşlar. Ne oluyor, ben göremiyorum. Arkadaşlar şu gölgelik alana geç. Neresi burada mı? It Dark Soul. It. He. Amınakmış. Aa, artık hazırım. Baltayla adamları dövebilir. Lan ne yapıyorsun lan? Kanks. Nine. Gece oldu. Ben gece arabayla dolaşmam. Hadi bakalım. Ben evime gidiyorum arkadaşlar.
Yemeyeceğini emin misin?
Ben evdeyim. Şopa da giderim ben. Uyu kardeşim, uyu. Oha, 5 reklama bir tane tüfek var.
Koş. Yapmayın. He falan ya. Arkadaşlar. Kanka gir içeri kanka gir. Kanka. Allah arkadaşlar saat 21 oldu. Ben arabanın arkasına saklanayım. Arabaya kırayım. Ne oluyor, ben aşağıya doğru çekiliyor. What? Benim uyku vaktim geldi. Yardım edin. Ya arkadaşlar sıkıldım ya. Arkadaşlar korkuyorum. Arabayla mı geçsem? Arkadaşlar. Aa, Ant Brank diyor. Ne oldu? Saat tam 10 oldu ya. Uyku vaktim geldi benim arkadaşlar. Hadi ben uyumaya gidiyorum. Nerede evim? Canım evim. Şuraya geçme oturayım bari. Lan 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 gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar şey gitti. Hı. Öldüm. Gölge bir yere geçeceğim de. Buradan şöyle. Ya gölge bir yer yok ya. Benim gölge bir yer bulmam lazım. Siz o sırada düz durun arkadaşlar. Burada çok sıcak olur. Hadi neyse erken falan olsun. Hey dostlar.
Ben garip.
Gözüme
Osman Musti yemiyormuş. Yiyeceğim mi lan Musti'ninkini?
yok. Arkadaşlar. Bir de
Ebi sen niye oturmuyorsun? Yiyeceğim mi Musti'ninkini?
arkadaşlar.
Ya sormuyorum. Meymenetsiniz ya. Bak bakışında bile meymenetsizlik var. Hiçbir şey beğenmeme var. Git sen lan. Bak Musti'nin yiyeceğine.
Hı.
Gecenin 11'inde bağırma sesi bizim eve gelmesin açım diye ama.
Tamam.
Emin misin? Asker tekmil ver.
Arkadaşlar.
Tekmil ver Musti. Emin olma dair tekmil ver.
Saat sabah olmuş.
Ya bağırtırma şu çocuğu ya.
Tekmil ver diyorum.
And and break.
Mustafa Çürük Adana komutanım diyeceğim.
Dilim gece 3.
Aşağı bakma Miyaş.
Aşağı bakma, aşağı bak.
Gel yardım edeyim sana ben.
Ben yerim ben ya. Ben yiyeceğim.
Ah.
Hemen.
Gel. Tamam gel gel.
Gel Minoş.
Geliyor. Ben korktum.
Kumayla zor yerim.
Gidelim şunu arkadaşlar.
Anne!
Bakın.
Orada aç var mı hala?
Arkadaşlar bir an kaçma çıkarsa bırakırım ben.
Musti yemiyor. Buradakilere zorum yemiyorlar. Yoksa ben yiyeceğim.
Allah! Lan komşumuzu bulduk lan. Yere gidiyoruz.
Tamam yerim.
Komşumuzu bulduk. Bir an arkamızdan çıkarsa ben altıma yaparım. Ne oluyor, nasıl oluyor? Allah! Arkadaşlar kaybolduk.
Bir şey öğretmiyorum. Şuraya geçeceğim.
He şuralar.
Çok şarkı.
Abi şuraya bir şey seremez misin?
Nereye?
Şuraya. Şuradan bahsediyorsun değil mi? Mantıklı.
Arkadaşlar.
Anne! Buraya verecek bir şeyimiz var mı? Elif bir fikir sundu, mantıklı geldi bana da. Tamam boş ver o zaman.
Bunu söyle.
Hoppa arkadaşlar driftimize.
Birinde 12 tane yemek var Elif. Tamam hadi ben bunu aldım diyelim. Bu yemek benim. Ben Musti'nin yemeğini yiyeceğim.
Ya şunları kaldırırız oraya çırparız sonra atarız fırında.
Tamam o zaman kaldırın, ben asarım.
O. Lan.
Mouse mu bakıyorsun lan? Niye? Güzel abi mouse mu kilitledi?
Hayır.
He, ben de abin yine oynamak istiyorsan mouse almak zorundasın falan diyecekti zannettim.
Yo ben kendime alacağım. Ne bakıyorsun ya?
Hı.
Bilgisayar alma işi ne oldu senin?
Anladım.
Telefonu aldığından gitti mi bilgisayar alma işi lan senin?
Oo.
Ne bakıyorsun lan?
Gitti mi yok ya? Gitti gitti gitti.
Lan. Oo.
Bunları
Daha yeni çıktı, niye iniyor?
Arkadaşlar, siz benim ne olduğumu biliyorsunuz şu an. Siz benim kim olduğumu... Arkadaşlar her yer güneş ya. Ben bunu evde çekseydim daha iyi. Arkadaşlar bu ikinci gün bittikten sonra, kazmayı yaptıktan sonra bitecek. Yoksa çok uzun olacak. Son bir tane daha odun lazım. Lahmacun. Sağlık şifalı, sağlık şifalı. Protein var. Lahmacun. Döve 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 döve. Lahmacun. Lahmacun.
Mıstık bak.
Ormanda 99 gece videodayım. Bir tane balta bulacağım da. Baltayı bulamıyorum. Arkadaşlar.
Bana bak hele bir şey diyeceğim.
Tele alsana direkt. Oraya niye asıyorsun?
Allah Kerem ver ona. 10 dakika sonra soracağım yedi mi diye.
Arkadaşlar bugün bu kadar yapamıyorum.